Değerli misafirler, kıymetli vatandaşlarım, sözlerime başlamadan önce hepinize sevgi ve muhabbetlerimi sunuyor, Allah'ın selamı ile selamlıyor, rahmet ve bereketinin hepimize ve tüm insanlığın üzerinde olmasını niyaz ediyorum. Değerli misafirler, bugün Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizi anmak üzere burada bulunmaktayız. Bizler bugün insanlık tarihini derinden etkilemiş, mesajlarıyla ve hayatıyla insanlığın aydınlanmasına ve olgunlaşmasına yön vermiş Allah'ın elçisi Peygamber Efendimizin dünyamızı teşriflerinin 1443. yılını idrak ediyoruz. Bu vesileyle doğumunu kutladığımız Peygamber Efendimiz'i muhabbet ve tazimle yad ediyor, siz değerli vatandaşlarımla birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek istiyorum. Ayrıca her yıl düzenlenen ve artık geleneksel hale gelmiş bulunan Kutlu Doğum Haftası etkinliklerinin olgun, kapsayıcı ve aydınlatıcı bir ortamda cereyan etmesini sağladığı için Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve mensuplarına da teşekkür ediyor, hepsini tebrik ediyorum. İnanıyorum ki bu etkinlikler toplumumuzda Peygamberimizin yüce kişiliğinin, örnek hayatının ve aydınlatıcı rehberliğinin doğru bir şekilde anlaşılmasına, onun öncülüğünü yaptığı ve hepimize tavsiye ettiği huzur ve sevgi ikliminin oluşmasına çok anlamlı katkılarda bulunacaktır. Değerli misafirler, bugün tazimle yad ettiğimiz sevgili Peygamberimiz, Hazreti Adem'den itibaren içinden çıktıkları toplumlara ve bütün insanlığa yeni ufuklar açan, onlara iyilik ve doğruluk yolunda rehberlik yapan kutlu elçiler zincirinin son halkasıdır. Peygamberlerin hepsi farklı tarih dilimlerinde ve farklı coğrafyalarda olsa da esasda aynı ilahi mesajı ve aynı evrensel hakikati tebliğ etmişlerdir. Bu inanç dinimizin kuşatıcılığının ve evrenselliğinin en önemli dayanağıdır. Onun Allah'ın lütfu ve inayetiyle insanlığa tebliğ ettiği ilk mesajından itibaren geçen 23 yıllık peygamberlik dönemi tüm zamanlara ışık tutan ve rehberlik yapan hakikatler ile doludur.
O sadece içinden çıktığı toplumun insanlarına ilettiği ve bugün bizler için de geçerli bulunan mesajlarıyla değil, aynı zamanda örnek kişiliği ve hakikate şahitlik yapan hayatıyla da her zaman olduğu gibi bugün de gelecekte de dünyamızı aydınlatmaya devam edecektir. Onun gerek bir insan olarak sahip olduğu hasletlerin, gerekse peygamber sıfatıyla yaşadığı hayatının temel özelliklerinden sadece birkaçına burada değinmemiz, bu devam eden rehberliğin yol gösterici niteliğini bize yeniden hatırlatacaktır. Bildiğiniz gibi onun insanüstü özelliklere sahip olmadığı, içinden çıktığı toplumun normal bir ferdi gibi ölümlü bir insan olduğu gerçeği muhtelif ayetlerde de vurgulanmaktadır. Nitekim inanmaları için kendisinden sürekli insanüstü mucizeler, harikuladelikler bekleyen toplumunun bu beklentisini kıran ve onun beşer tarafını hatırlatan bazı ayetler nazil olmuştur. İşte onun bu beşer kimliğinden dolayıdır ki ilahi mesajlar insanların aklına düşünme ve muhakeme etme melekelerine seslenmekte ve özlerindeki temiz fıtratı harekete geçirmektedir. Allah'ın mesajlarını düşünen, tefekkür eden bir topluma indirdiğini buyurması da aklın ve düşünmenin İslam dininin tebliği ve medeniyetinin gelişmesinde oynadığı temel fonksiyonları ortaya koymaktadır. Yine hepimizin bildiği gibi Peygamberimiz hayli olgun yaşında ilk ilahi mesaja muhatap olmasından önceki hayatında itidalli, adaletli ve dosdoğru kişiliğiyle takdir görmüştür. O günün farklı ve çoğunlukla kavgalı kabilelerden oluşan parçalı toplumunda bile toplumun bütün fertlerini ortak güvenini kazanmıştır. Bundan dolayı da Muhammed'in emin olarak anılmaktaydı. Esasen Allah'ın bahşettiği bu üstün insani vasfı sayesindedir ki, kendisine gelen ilk ilahi mesajları tebliğ ettiği insanlardan ön yargısız olanları kendisinden ayrıca bir mucize beklemeden sözünün doğruluğuna inandılar ve ona tabi oldular. İçinde yaşadıkları toplumun cahiliye olarak tanımlanan bağnazlıklarından ve sapkınlıklarından vazgeçmeyenlerse hakikati görmezden gelme, ona kulaklarını ve kalplerini kapama yoluna saptılar ve tarihin zikrettiği düşmanlıklara tevessül ettiler.
İslam toplumunun bu sancılı yıllarını başarıyla atlatarak içinden çıktığı coğrafyaya hakim hale gelmesi sürecinde sergilenen başka bir örnek davranış tarzını da hatırlatmadan geçemeyeceğim. Bu da Peygamberimizin Mekke'yi fethedip İslam toplumunun kökleşmesi yolundaki en önemli engeli aşması sonrasında kendisine ve arkadaşlarına en şiddetli düşmanlığı yapan Mekkeli liderleri ve takipçilerini yüce gönüllülüğüyle affetmesi, öfke ve intikam duygularını bir tarafa bırakarak bütün insanlığa örnek olacak bir barış ve birlikte yaşama ruhunu hakim kılmasıdır. Ayrıca Peygamberimizin veda hutbesinde yaptığı tembih, tavsiye ve uyarıları da hep akılda tutmalıyız. Bütün bir İslam dünyası ve Müslümanlar olarak onlarla ne kadar uyum içinde olduğumuzu sorgulamalıyız. Ey insanlar, sözümü iyi dinleyin diye başlayan veda hutbesini bugünün kavramlarıyla ifade edersek, ırk ayrımcılığına, cinsiyet eşitsizliğine ve ekonomik sömürüye karşı güçlü uyarı ve tembihlerle doludur. Bu uyarıların bugün sadece İslam ülkeleri için değil, modern, gelişmiş toplumlar için de hala geçerliliğini sürdürmesi, Peygamberimizin tavsiye ve uyarılarının tarih üstü evrensel değerini bir kez daha ortaya koymaktadır. Hepimizin bildiği bu gerçekleri yeniden hatırlatmamız, İslam dünyası olarak son birkaç yüzyıldır içinde bulunduğumuz durumu ve bugün şahit olduğumuz pek de parlak olmayan sosyoekonomik ve siyasi tablonun sebeplerini doğru anlamamamızı sağlamak içindir. Temelleri Peygamberimiz tarafından biraz önce kısaca değindiğimiz şartlarda atılan küçük İslam toplumu, kendilerinin vefatından sonraki 20-30 yıl içinde o günün sayılı siyasi ve ekonomik güçlerinden biri haline gelmiştir. Bu süreçte yaşadığı birçok üzücü iç mücadeleler ve iç bölünmeye rağmen takip eden yüzyıllar boyunca dünyanın dört bir tarafına yayılmış geniş bir coğrafyada insanlığın o güne kadar yaşamadığı bilimsel, düşünsel, sosyal ve ekonomik gelişmeyi hayata geçirmeyi başarmıştır.
Bu tarihsel süreç içinde İslam toplumunun çok çeşitli kültürlere, dini inançlara, hayat tarzlarına ve medeniyetlere ev sahipliği yapan geniş bir coğrafyada olağanüstü bir hızla yayılması, bir taraftan başlangıçtaki berrak dini safiyetin ve toplumsal bütünlüğün bozulmasına yol açmış, diğer taraftan da karşılaştığı bu farklılıklarla gerçekleştirilen etkileşimler sayesinde verimli sentezlere ulaşmayı sağlamıştır. Değerli misafirler, tarihimizi yok saymak, insanlık tarihine yapılan olağanüstü katkıları bilmemek, hatta bazen bir yük olarak görmek, nasıl ki son yüzyıllarda yaşanan olumsuzlukların getirdiği bir kompleksin eseri ise, sadece zaferler, başarılar ve şeref tabloları ile dolu bir tarih olarak resmetmekte yararsız bir övünmenin ve tarihsel olgunluklardan uzak bir kutsayıcılığın ürünüdür. Tarihin doğru okunması, hem bugünü doğru değerlendirmenin hem de geleceğin temellerini sağlam bir şekilde atmanın vazgeçilmez şartıdır. Son birkaç yüzyılda Batı dünyasında entelektüel bir hegemonya oluşturan oryantalizmin İslam dini, Müslüman toplumlar ve İslam kültür ve medeniyeti hakkında çizdiği olumsuz tablonun etkisinde kalıp, İslam dünyasının yaşadığı bütün sosyal, siyasi ve ekonomik sorunların sorumluluğunu dine yükleyen anlayışın hem vahim bir yanlışlığın hem de kısır bir dogmatizmin ürünü olduğu bugün açıkça ortaya çıkmıştır. Bu anlayışların etkisinde kalarak kendi tarihleri, kültürleri ve medeniyetleriyle bağlarını radikal biçimde kopararak kendi halkı ve değerleriyle ters düşen İslam ülkelerinin çoğunun bugün içinde bulunduğu kaotik tablo, bu anlayışın çözümsüzlükten ve kaostan başka bir şey üretmediğini göstermektedir. Kaldı ki bu şekilde bir inkarcılık o toplumların Müslüman kimliklerini de ortadan kaldırmamakta, tersine ilave bir takım toplumsal ve siyasal sorunların doğmasına sebep olmaktadır. Birçok İslam ülkesinde hayal kırıklığı ile sonuçlanan bu eğilimler 20. yüzyılın başlarında ortaya çıkıp günümüze kadar devam eden yanlış ve eksik bir modernleşme anlayışının ürünü olarak ortaya çıkmıştır.
Modernleşmeyi toplumsal, ekonomik ve siyasal standartları yükseltme modeli olarak almak yerine bir ideoloji ve bir hayat tarzı dayatması olarak almak hem modernleşme yolunda başarısızlığa sebep olmuş hem de toplumları istikrarsızlaştıran aşırı tepkilerin doğmasına yol açmıştır. 19. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı aydınları arasında yaygın olarak tartışılan "neden geri kaldık" sorusu maalesef bugün birçok İslam ülkesinde hala geçerliliğini korumaktadır. Bu tartışmanın yapıldığı günlerin üstünden bir yüzyıldan fazla zaman geçmesine ve bu süre zarfında İslam coğrafyasında büyük siyasal ve ekonomik değişiklikler yaşanmasına rağmen bu sorunun geçerliliğini sürdürmesi, doğru cevaplar verilemediğini veya doğru cevapların doğru politikalara dönüştürülemediğini göstermektedir. Batı'nın yaşadığı iki büyük dünya savaşına ve çöken imparatorluklarının yarattığı şiddetli travmaya rağmen o günlerde Batı ile İslam dünyası arasında sosyal, ekonomik ve siyasal alanda mevcut olan mesafe hala kapatılabilmiş değildir. Batı toplumlarının yaşadıkları onca travmalardan nihayet ders alarak kurumsal yapılanmada, birey hak ve özgürlüklerinde, refah artışında, gelir dağılımında, teknolojik gelişmelerde ve birey-devlet ilişkilerinde gerçekleştirdikleri ilerlemeler, iki dünya arasındaki mesafeyi sadece zenginliğe ve ekonomik gelişmeye ilişkin bir nicelik farkından ibaret bırakmayıp, maalesef insani ve toplumsal gelişme alanında bir kalite ve seviye farkını da dönüştürmüştür. Bu farklılığın somut sonuçları olan İslam dünyasındaki otoriter rejimleri, bireysel hak ve özgürlüklerden yoksunluğu, kurumsal gerililiği, eğitim yetersizliğini, gelir dağılımındaki eşitsizliği, yoksulluğu, kamu yönetiminde şeffaflık ve hesap verebilirlik kavramlarına uzaklığı görmezden gelmemiz mümkün değildir. İşte içinde bulunduğumuz bu çağda sürdürülmesi mümkün olmayan bu yanlışlıkların birikimi sonucu İslam dünyasında son yıllarda kaçınılmaz başkaldırmalar olmuş ve insanlar haklı taleplerle meydanlara çıkmışlardır.
Çağı kavrayabilen liderlikler dönüşümün ülkelerinden daha az maliyetle gerçekleşmesinin yolunu açarken, statükolarını korumakta ısrarlı olanlar ülkelerini harap etmişler, vatandaşlarını kan ve gözyaşlarına boğmuşlar veya sürdürülemeyecek politikalarla ülkelerini onlarca yıl geriye götürmüşlerdir. Şüphesiz ki bir yandan Müslümanlar olarak bu acıları derinden hissedip üzerimize düşen dayanışmayı gösterirken, diğer yandan bu hüzünlü tablodan akılla çıkmanın yollarını da bu ülkelere göstermek durumundayız. Değerli misafirler, aslında tüm İslam dünyasındaki yönetici kadrolar, Peygamberimizin tatbikatındaki katılımcı, müzakereci ve çoğulcu değerleri, adaleti ve hukukun temel alan yönetim ilkelerini hayata geçirme yolunda çaba göstermeleri halinde hem genel olarak İslam coğrafyasına hem de kendi ülkelerine en büyük iyiliği yapmış olacaklardır. Bugün inanıyorum ki kendi ülkelerinde daha fazla demokrasi, daha şeffaf bir kamu yönetimi, daha geniş bireysel hak ve özgürlükler ve daha fazla hukuk ve adalet için çaba gösteren Müslümanlar hem İslam'ın ruhuna ve temel ilkelerine daha uygun bir tutum sergilemiş olacaklar, hem de kendi ülkelerinin ve insanlarının mutluluğuna ve refahına katkıda bulunmuş olacaklardır. Unutmayalım ki bugün gelişmiş Batı toplumlarına farklı terminolojilerle mal edilen iyi yönetişimin vasıfları olan hak, hukuk, şeffaflık, hesap verebilirlik ve eşitlik gibi değerler bizim öz değerlerimizdir. Bu değerleri bireysel ve toplumsal hayatımızda gerçekleştirdiğimiz takdirde maddi ve manevi zenginliğe ulaşabiliriz. İslam'ın düşünmeye, araştırmaya, aklı ve bilgiyi kullanmaya değer verdiği dönemlerdeki yükselişinin yeniden tekrarlanması için gerekli zihinsel şartları hazırlamak, bu konulara kafa yoran aydınlarımıza, devlet adamlarımıza, eğitimcilerimize düşen bir görevdir. Ama bu konuda en büyük sorumluluk da Diyanet ve İlahiyat camiasına düşmektedir. Değerli misafirler, Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu yılki Kutlu Doğum Haftası'nın ana teması olarak samimiyet konusunu seçmesini anlamlı buluyor ve takdir ediyorum.
Bu vesileyle şu hususu yeniden ifade etmek isterim. İçtenlikli bir şekilde kendimizden başlayarak çevremize bakmalıyız. İyi niyetli ve istikrarlı çabalarla gidişatımızı gözden geçirmeliyiz. Bu topraklarda her inanç grubunun, her aidiyet ve mensubiyet çizgisinin huzur ve bekasını garanti altına almalı ve bu konuda vicdani ve ahlaki açıdan sorumluluk duymalıyız. Bugün Hazreti Peygamber'i sevmenin, ona tabi olmanın her şeyden önce derin bir samimiyet gerektirdiğini düşünüyorum. 1000 yılı aşkın Müslümanlık tarihimizin ortak özelliği dinde samimiyettir. İnsan ilişkilerini Allah'la nasıl kuruyorsa çevresindekilerle de öyle kurmak zorundadır. Kabul etmek gerekir ki günümüzde herkes gibi bizler de ağır samimiyet sınavlarından geçmekteyiz. Allah ve peygamberle olan ilişkilerimizin özü samimiyet üzerine bina edilmiştir. Peki diğer insanlarla, kendimizle, doğayla ve cümle mevcudatla kuracağımız ilişkinin dini ve ahlaki temeli ne olacaktır? Bu vesileyle bu konunun üzerinde hep birlikte yeniden düşünmeli ve her birimiz kendimizi gözden geçirmeliyiz. Sözlerime burada son verirken birbirimize karşı samimi olmamızın, özümüzde sözümüzün, içimizde dışımızın bir olmasının her şeyden önce sağlıklı bir toplum olmanın en temel şartı olduğunu vurgulamak isterim. Kutlu doğum haftamızın, Peygamber Efendimizin mesajlarının doğru bir şekilde anlaşılıp kavranması, hemen her boyutuyla içselleştirilmesi konusunda bizlere yeni kapılar açmasını temenni ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum ve Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim, hitaplarından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyor ve kendilerinin bir süre daha sahneyi teşriflerini arz ediyorum. Ve kendilerine gül takdim etmek üzere Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi hanımefendiyi, Sayın Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanımızı, Sayın Danıştay Başkanımızı, Sayın Bakanlar Kurulu üyelerini ve eşleri hanımefendileri sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
İşte bir gülün samimiyeti etrafında bir olmak, bir demet gül gibi bir oluşun tablosu. Gül, bahar, bahar güldür seninle. Sen gül ey Nebi. Gül ki dünyanın gülleri gülsün.
Ölmüş için taziyeye gitmeseydim, nereden bilecektik samimiyetinizi?
Açılarak.
Sen samimiyetini.
Cumhurbaşkanı bana. Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Allah yardımcınız olsun Cumhurbaşkanım. Allah razı olsun.